Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baby in the Yellow e, Baby in the Yellow güncellenmiş, ona bakacağız. Da bir aydır video atmıyorum. Neyse başlayalım. Bir aydır, bir aydır niye video atmıyorum? Sıkılıyorum abi ya. Video çekmeyeceğim. Çok. Benim boyum mu uzamış lan? Sen mal. Yine aynı şeyleri istiyorlar. Ananı. Güncelleme gelmiş. Hayden sek. Anladınız. Dolaplara iyi bakalım. Peynir. Zeytin, tabak, çanak falan filan. Oyun bayağı güzel güncelleme gelmiş. Şu bir bokun boku. Levye, ha, kepçeymiş. Levye sandım. Fırının alt kapağı açılmıyordu birincide. Yine açılmıyor. Bir şey tıkladım mı? Cheese. Sandviç yapacağım. Yaparız birazdan. Yummy yummy. Yeter lan, ben bu bebekle yaşamak zorunda değilim. Başlarım böyle işe. Harbiden başlayacağım ben. Bana bana. Oha, frisbee mu? Niye kırılmıyor? Bu tabağı senin kafanda kırdım. Kel kafanda. Ne ağlama lan göt. Hı? Oğlum bir gireyim, bir büyüyeyim, suratına bir çekme, bir voley. Aa, ruh. Anam. Evet, bir çocuğu. Eh. Bok arası. Yatağa yatır. Tamam efendim. Bu oda değişmiş. Bu oda kilitli. Amına kodumun çocuğu, bir düşme. Buraya yeni güncellemeyle neler neler gelmiş bakalım. Poster gelmiş. Boya kalemleri, harfler. Baby in the Yellow kuraldır. Bu ruhu alalım. Şurada ana. Çok tatlıdır ya. Anan ki. Bu arada şunlarla ilgili bir chapter var. Yok, bir sahne var. Onu söylemeyeyim. Oynayanlarınız varsa biliyordur. Dur, ışığı kapatmayı unuttum. Ne kadar ne zamandır uyumuyorum. White book. Kitap mı okuyacağım? İngilizcem bok gibidir.
Bunu mu istiyorsun? Hinki hinki ponkinto finki kinti antinto. Videoyu donduruyorum. Yok yok. Neyse. Şimdi dünya. Yani dünya dünya. <laughs> Espri. Kod, kedi. İngilizce cahilleri. <laughs> Müzik yaptım. Aa, burada bir dik vardır. Var. Yummy. Siktir. Gidelim. Bir de kanepede uyuyalım, ne yapalım. Bayağı bulduk ya. Ne yapacağız? Put baby to be. Ulan göt bebeğim. Ben kapıyı kapatıyorum, açma sikerim. Abi benim İngilizcem bok gibi, ne yapacağım burada? Bok diyor, kitap oku diyor, bok. Kral tacı. Kitap kitap bir şey diyorum ama. Ne diyorsun anlamıyorum ki. Toy Story. <laughs> Reklam yaptım. Put baby to baby. Yaptım. Ne istiyorsun ama? Her kitap okuyacağım ama.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until.
E kitap okudum sana amına kodumun çocuğu. A, uyumuş. Çok tatlı uyuyor ya, yerim seni. Sen beni yiyeceksin ama neyse. O kadar kitap okuduk. Açarım ağzımı, bir şey yapma. Doğru. Bu göt ağlıyordu. Baktığımızda bu göteş burada yok. Acaba nerede abi? But bey bu bekle bu. Lan amına kodum. Ya bir şey yapacaksın sen kesin. Gözünü sikeyim. Kod kitabını oku diyor ya. Sen oku, ben niye okuyorum?
Sus. Okuduk bir daha. Okuduk diyor. Tamam. Kod diyor. Maket kod. Al. Ölüm. Al şu bebeği. Ne vuruyor mu? Hadi ben gider. Ben bununla aynı odaya kapanmam. Ne istiyorsun ya? Gidiyorum ben. Arkadaşlar bu veledin ne istediğini biliyor musunuz? Oyuncak veriyorum, onu da istemiyor ki. Al. Tabi birinci bölümde olduğu gibi gözlerin kırmızı, şu sikerim seni. Oğlum atma lan, atma. Saklambaç oynayalım. Ben ne yapacağım sana? Orospu çocukları dışarıdan ses yapıyor. Ne istiyorum ben? Dünya dönüyor. Ananı. Dünya senin yüzünden dönüyor. Ne yapayım la? Ha, oyuncak mı istiyorsun? Al. Göt tavşan. Rabbit mi istiyorsun? Koyun mu istiyorsun? Cat mi istiyorsun? Kot mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Al kedi. Al. Heh. Kot, kot yazıyorlar. Cahillere bak. <laughs> Allah şu an sikeceğim. Ya amına kodum. Sikerim seni. Sonunda ikinci gece. yedi dakika oldu.
Acaba ekran yansımasından beni görüyorsunuz mu? Uzun zamandır video atmıyorduk amına koyayım. Ne? Big Mod. Tamam. Buldukça diğer gecelerde. Ananı piksel mod. Nerede senin lan bak bebeği? Ana patilere bak patilere. Bebek. Get bottle from feeder fucker butter. Neredesin bebeği? Anan kafanı sikeyim senin. Şuradan ultra şunu açalım ama büyük kafalı dur. Büyük kafalı dur. Hı, ne istiyorsun? Get the bottle. Oho yo. Lan benimle şey mi geçiyorsun? Pardon ama. Oo şişe. Oha havada uçuyor. Sen bana taşak mı geçiyorsun? Lan daha demin oradaydın. Nasıl buraya geldin? Altına sıçtın değil mi? Bak kafanı. Siktir. Seni tuvalete atacağım. Fus. Bak bebeğim. Fus. O kadar büyük kafam var ki sifonu çizin. Hadi siktir git kapalı. O kadar büyük kafam var ki sifonu çekince uçmuyorsun. Gözlerim çıkacak. Diyeceğim ha seni. Lan taşa geçiyorum ben de. Dur lan içerim seni. Nereye gidiyorsun? Çok Oha Spiderman mübarek. Duvarı kırdın. Sen bessin lan. Torun çekici değilsin. Aruh. Bir. <laughs> Oha. Oğlum bu bebek de zengin ha.
Ya bak yine aynı şeyleri yapıyorsun ama girme. Sen iste sandviç yapayım sana ya. Ama adam akıllı yumurta. Tamam. Bakalım hindi salamı. Bozuk bozuk yemeyeceğiniz. Midem bozulsun. Bir salam yeter. Acıktım abi ya. Arkadaşlar canınız çekiyorsa özür dilerim. Benim de canım. Ya ben bunu sevmiyorum. O yüzden sen de bunu yemeyeceksin. Mantar da sevmem. Böyle güzel olur. Neyse yeriz sonra. Amık bebeğini bir yatıralım. Bok kafalı yat. Ne istiyorsun şimdi? Otur ve kitap oku tabi efendim. Okuyalım. Ne ara? Heh. Tavşan rabbit. Piç tavşan. Sit down. Al gözünü sikeyim senin. Tavşana bakıyor. Tavşan kaçıyor. Ananı sikeyim. Kitabı mı alayım? Bir daha okuyorum. Ulan dikeceğim ha. Adam akıllı bir tavşan şey okutturmadınız. Ne istiyorsun onu da anlamadım ki. Okumuyorum lan. Al kendin oku. Tamam, ne yapacağım şimdi? Velet beni sinirlendirme. Okumuyor mu? Okumuyorum. Oo, blok basketbol. Ya bu jump scare atıyor mu? Sana bakmayacağım. Bu jump scare atıyor. Evet, jump scare attım. Bak bir de gö göt göt gülüyor.
Baby in the yellow, baby in the yellow, baby in the yellow. Elim yara oldu baby in the yellow. Elim yara oldu baby in the yellow. Toy box. Ben toy box. <laughs> Arkadaşlar toy box aldık. Kalem çıktı. Tamam mı? Ve sihir oyunu çıktı. Ama arkadaşım. Ama arkadaşım onu düşürdü. From façıl baçıl vattır vattır fıttıkal. Ay göt. Gözünü siktiğimin çocuğu. Lan göt nerede bu? Burada. Ha oha ışınlandı o. Water flip. Ben bunu water water flip yapalım. Oluyordu lan. Lan. Water water flip. Al iç şunu amına koyayım ya. Bir şey yapacağım. Beze bir şey. Hı. Göte bak. Ben niye hep buradan başladım? Oyun geri sardı kendi. <laughs> Evet. Gel bakayım. Yataktan al sana yatak. Bu işte yatak mı vermiyorsun göt? Al uyu. Hüseyin Bolt. Acaba bununla basket atınca oluyor mu? Bekle ben de buraya basket. Abi olmuyor be.
Component. Ben yapacağım oğlum bu işi. Şaka yaptım. on dokuz dakika olmuş. Bay bay.